Efendim, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Efendim, müsait misiniz?
Söyle. Ne diyeceksin?
Bir şey diyecektim de. Önemli bir konu.
Evet, söyle.
Ben size demek istedim ki siz Bayan Ritika ile evleniyorsunuz. Yani demek istediğim efendim, beni yanlış anlamayın. Yani bunu söylemek tabii ki üstüme düşmez. Ama siz ve Bayan Ritika aslında...
Söyle Mala. Korkmana gerek yok.
Efendim, size çok şey borçluyum. Ailenizi kendi ailem gibi görüyorum. O yüzden gördüğüm bir yanlışı boş veremiyorum maalesef.
Mala, açıkça konuşabilirsin.
Efendim, Bayan Ritika ile evlenmeyin lütfen. O iyi biri değil. Daha öncesinde de Bayan Ishaani size açıklamaya çalıştı zaten. Ve çok tuhaf olan bazı şeyler gördüm efendim. Düğün gününüzde biraz dinlenmek istediğini söylemişti. Odasına meyve suyu götürmek için gittiğimde odası bomboştu. Yatağının içinde yastıklarını öyle bir koymuştu ki çarşafı kaldırmayan biri onu orada uyuyor zannederdi. Ve atkısındaki kırmızı lekeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Yeminler için geri geldiğinde üstüne ketçap döküldü demişti ama o atıştırmalık bir şey yememişti. Onun ne lekesi olduğunu bile bilmiyorum. Ama yalan söylüyordu efendim.
Ritika, kıyafetinde neden kan var? Yoksa bir yerin mi yaralandı?
Hayır, bu ketçap. Karnım çok acıkmıştı da ve her yerde atıştırmalık vardı. Ben de biraz ketçaba banıp yiyeyim diye düşündüm ama sakarlığımdan üstüme döktüm.
O göründüğü gibi biri değil efendim. İçimden bir ses niyetinin Ishaani gibi iyi olmadığını söylüyor.
Efendim, bakın kınanız, zerdeçalınız Bayan Ishaani'de kullanıldı. Bu Tanrı'dan bir işaret. Lütfen anlayın artık. Lütfen. Bayan Ritika ile evlenmeyin. Bunu yapmayın.
Aman Tanrım. Mala her şeyi anlattı. Bu demek ki foyam ortaya çıktı. Hadi Ritika. Mala daha fazla açıklamadan ve Ranveer ona inanmadan önce bir şeyler yapmalısın. İçeri girmeliyim.
Çok şey söyledin. Peki bunları söylemen için sana Ishaani ne kadar verdi?
Hayır hayır efendim. Bayan Ishaani'nin haberi bile yok.
Yeter Mala. Yeterince konuştun. Gerçeği biliyorum. Yalan nedir bilirim. Ama anlayamadığım bir şey var. Benimle bunu konuşmadan önce aklından ne geçiyordu? Bana gelip hikayeler uydurursan sana inanacağımı mı zannettin?
Hayır efendim.
Mala, daha fazla zorlama. Seni kovmak zorunda kalmayayım. Yıllardır onurunla bize hizmet ediyorsun. O yüzden odamdan çıkmanı rica ediyorum. Bunları da bir daha duymayacağım. Gidebilirsin.
Mala, seninle sonra ilgileneceğim. Çünkü Ranveer benim yanımda olduğu sürece kimse beni tehdit edemez. Ama bir şeyi sakın unutma. Artık hayatının en büyük tehlikesi ben olacağım. O yüzden hayatını ve işini seviyorsan ağzından çok ayaklarını kullansan iyi edersin Mala. Düğünüm için hazırlıklara yardım et. Anladın mı?
Ve evet, Ishaani hanımına de ki odama gelsin. Ona de ki Bayan Ritika'nın onunla önemli bir işi varmış. Ishaani nasıl bir büyü yapmış böyle? Okumuş şeker olsun, cahil mal olsun. Hepsi ona bayılıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.